Her gün tükettiğimiz çay, kahve, yeşil çay, enerji içecekleri, alkol ve sigara uykunuzu nasıl etkiliyor? Gelin hep birlikte bu konunun detaylarına inelim. Uyku serisinin bu üçüncü videosunda uykuyu etkileyen maddeler hakkında konuşacağız. Diğer videolara ve kaynakçaya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Birçoğumuz kafeinli içecekleri gün içinde sudan daha çok tüketiyoruz. Kahve, siyah çay, yeşil çay, kola, enerji içeceklerinin içinde bol miktarda kafein bulunur. Miktarlarına bu tablodan bakabilirsiniz. Kafeinin etkileri insandan insana çeşitlilik gösteriyor. Ancak bugün biz uykuya olan etkilerine bakacağız. Kafein aslında psikoaktif uyarıcı bir ilaç. Bu ilacı rahatça marketten alabiliyor ve daha önemlisi çocuklarımıza gönül rahatlığıyla verebiliyoruz. Ancak uykuya olan etkilerinden pek azımız haberdar. Bu çocuklara reçetesiz verdiğimiz tek psikoaktif ilaç. Kafein uykuya dalmayı zorlaştırıyor ve daha zor uyandırıyor. Bu etkilerini bildiğimizden pek çoğumuz kahveyi akşam içmemeye çalışıyoruz. Ancak bir bardak siyah çayda yarım bardak kahvede olan kadar kafein var. Çoğumuz çay alımına akşam da devam ediyoruz. Kafeinin yarılanma süresi 6 saat. Bu şu demek, akşam 6'da içtiğiniz kahvenin yarısı gece yarısında halen kanınızda dolaşıyor. Eğer öğlen 12'de bir bardak kahve içmişsek, gece 12'de çeyrek bardak kahvedeki kadar kafein vücudumuzda aktif olarak dolaşıyor. Kafeinin diğer bir önemli etkisi ise derin uykuda geçirdiğimiz süreyi kısaltması. Yapılan deneylerde bir bardak kahve içip uyunan gün sonrası derin uykuya dalma süresi %20 azalıyor. Yaşlandığınızda derin uykuda kalma süreniz de aynı şekilde etkileniyor. Bu da sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor. Bir bardak kahvenin derin uykuya yaptığı etki biyolojik olarak 10 ila 15 yıl yaşlandığınızda olanla eşit miktarda. Kafeini alıyoruz, sonrasında uyku kalitemiz bozuluyor. Ertesi gün uyanabilmek için daha çok kafeine ihtiyaç duyuyoruz. Bu uykumuzu daha da kötü etkiliyor. Bu kısır döngü hepimizin yaşadığı bir çıkmaza dönüşüyor gitgide. Diğer bir ilaç ise alkol. Alkol kafeinden farklı olarak yatıştırıcı ilaç kategorisine giriyor. Kafeinin tersine uykuya dalmamızı kolaylaştırıyor. Bu sebeple daha rahat uyumak için alkol kullanımı çok yaygın. Ancak o kadar bilinmeyen bir yönü ise bizim uyku sırasında farkında olmadan daha çok uyanmamızı sağlaması. Bunu kolunuza taktığınız uyku takip cihazlarından da gözlemleyebilirsiniz. Alkol uykunuzu bölerek sizin daha kalitesiz bir uyku çekmenize neden oluyor. Alkol alınan gün sonrası dinlenmemiş olarak kalkmamızın temel nedeni de bu. Bunun yanında alkol marihuana, diğer adıyla esrar gibi etki göstererek çok kritik önemde olan REM uykusunu bastırıyor. Yani esrar almak da bilinenin aksine uykunuza iyi gelmiyor.
Uykuyu etkileyen diğer bir madde ise nikotin. Normal ve elektronik sigarada bol miktarda bulunan nikotin, kafein gibi psikoaktif ilaç sınıfına giriyor ve uykuyu kötü etkiliyor. Sigaranın zararlarını bilmeyen yok. Ancak elektronik sigaranın ve nikotin sakızlarının da uykunuzu kötü etkilediğini unutmayın. Uyku ilaçları ise çoğunlukla doğal uykunun yerini tutmuyor. Ancak doktorunuza danışmadan ilaçlarınızı lütfen kesmeyin. Kısaca özetlersek, kafein, alkol, nikotin ve esrar uykunuzu kötü etkileyerek birçok sağlık problemleri yaşamanıza neden oluyor. Bir sonraki videoda uykunuzu iyileştirmek için 12 ipucundan bahsedeceğiz. Bu tarz içerikleri daha çok görmek isterseniz videoyu beğenerek veya yorum yaparak bana düzenli içerik koymam için motivasyon desteğinde bulunabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı ve mutlu kalın.